Yasemin merhaba, Yasemin nasılsınız? Haluk, Haluk. Gel abi, gel, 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 gel. Olay budur abi.
Ana! Hüseyin'in kaybettiği fotoğrafı mı buldun?
Ya ne alakası var abi, şimdi bilgisayarda bir şey var, söyledim sana. Yani fotoğrafı yeni baştan yaptım.
Ama eskisi gibi duruyor, aynı.
Ne? Abi bilgisayarda bir sürü efekt var. Böyle sanki eskimiş gibi gösterebiliyorsun. Ben de öyle yaptım.
Var ya, sen benim hayatımı kurtardın öyle yani.
Haluk abi bunu birisine ver de hemen gitsin çerçeveletsin. Kurtul şundan hadi.
Yok yok yok, kimseye vermem. Bu sefer kendim yaptıracağım.
Vallahi inanamıyorum size Haluk Bey. Nasıl yaptınız böyle, tıpkısının aynısı olmuş bu.
Teknoloji çağında yaşıyoruz kızım. Teknolojik mucize deniyor buna.
Ve saçınız bile simsiyah olmuş.
Hop hop hop. Saç mevzuna girme gene.
Tamam tamam.
Ver şunu bana. Bir tuhaflık var ama.
Yok canım.
Hı?
Merak etmeyin. Meltem Hanım hiçbir şey anlamayacak. Çok güzel olmuş yani. Paçayı da kurtardık resmen.
Ben geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sürpriz.
Aa, ver bakayım. Aa, çerçeve fena olmamış.
Tabii kızım. Yani elimizdeki tek evlilik resmi. O kadar özen göstereceğiz herhalde.
De. Bu bizim evlilik resmimiz değil.
Nasıl aynı değil ya? Aynı işte. Bak sen gelin, ben damat. Evlilik gerçekleşmiş belli ki. Hani aynı işte.
Öyle mi? Peki o zaman nasıl oluyor da sen sola ben sağa geçmiş oluyorum? Hı?
Ya ne sağ solu ya, işte aynı resim öyle. Sen hatırlasana, o son anda resmi çektirirken şey demişti, Haluk Bey siz bu tarafa geçin dedi. Hani o anda bir şey oldu, hatırla.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Ve sen bana şu anda hemen ne olduğunu açıklıyorsun. Haluk.
Tamam. Eşeklik bende. Resmi çerçeveletmek için Hüseyin'e verdim. O da Kaybetmiş.
Sana inanamıyorum. Ya sana inanamıyorum. Elimizdeki tek evlilik fotoğrafımızı başkasına mı verdin? Ya senin için hiç mi kıymeti yok ya?
Tamam ya, kusura bakma. Tamam.
Anlaşıldı. Hayatımızda bir kez yaşadığımız o anın bir tek benim için önemi varmış. Senin için hiçbir anlamı yokmuş.
Ya amma büyütüyorsun. Bak işte telafi ettim. O anı gene yaşattım.
Ya anlamıyorsun değil mi? Mesele aynını yaptırmak değil ki. Mesele benim bu kadar değer verdiğim bir şey için senin zahmete katlanmaman.
Yahu ne kadar zahmete katlandığımı bir bilsen inanamazsın. Yani direkt götürüp çerçeveyi yaptırsaydım çok daha iyi olurdu.
Ya hala kendini savunuyorsun ya pes Haluk.
Meltem yenge.
Ya sen de yani böyle bir boşluğu buldun ya, uyulamak için fırsat kolluyorsun yani ha. Şimdi buldun ya bir açık, gel üstüme oh!
Konuşma Haluk.
Haluk abi, Meltem yenge.
Ay ne?
Ne?
Fotoğrafı getirdim. Kusura bakmayın biraz geciktim. Ama en güzelini yaptırmaya çalıştım.
Ha bakayım. Ah, işte bu.
Çerçeve olayında bütün suç benim Meltem yenge.
Yok yok. Suç tümüyle benim. Kusura bakma, kabul ediyorum suçumu. Yani bu fotoğraf için bizzat ben uğraşmalıydım. Eyvallah, kabul ediyorum.
Ha canım sen de benim kadar değer ver. Yani ben onu hissedeyim istedim.
Ya ben bu evliliğe fotoğrafından daha çok değer veriyor olabilirim. Ama tabii bu da bir hatıra yani.
Artık fotoğraf da geldiğine göre ortada bir sorun kalmadı değil mi?
Yok kalmadı. Da yani Hüseyin nasıl oldu da Haluk'tan daha güzel bir çerçeve yaptırdı ben onu düşünüyorum.